Hoş geldiniz hikayemiz. Şehre Mustafa geldi. Ve aslında kötü köylü hala Mustafa'nın peşinde. Hala takip ediyor. Ve Mustafa ise şehresi başkasıydı. Bakalım ikinci bölüm neler olacak sizinle bekliyor. Hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Şu anda gördüğümüz gibi ben şehre geldim arkadaşlar. Adı Minecraft şehir arkadaşlar. Of be, ben şehrimi özlemişim arka. Arkadaşlar köy bir kere bir tane köyümüz vardı arkadaşlar. Onu köyü patlattım. Biliyorsunuz ee, ben yaratıcı buttayım hala. Hala yaratıcı buttayım. Diyese bitmiyor. Ve diğer köyde patlattım. Bir kere bir tane adam köylü dedi ki git T N T'li köylü sana acıması yaptıysa sen de köyü patlat dedi. Sonra öyle şeyler oldu arkadaşlar. Bakalım ikinci bölümümüz hoş geldiniz diyoruz arkadaşlar. Bir tane bir yerde bir çevre gördüm. Orası nerede? Koşalım biraz. Arkadaşlar burası benim yeni şehrim. Yani şehrim derim. Güzel benim köyüm, şehrim. Burası başkan binası. Bir kere ee, o çevre gördüm. Yaratıcı bol. Lan oğlum bak bu yol yap yaptım diyorlar. Neyse burada çevre gördüm. Bakalım yaratıcı burada geçerse belki hayatta kalmaya geçebilirim. Bir bakalım arkadaşlar. Bakalım girince neler olacak. Hadi biz. Hayır. Lan. Hayır. Let's go, let's go, let's go. Hayır arkadaşlar. Creeper geldi. Hayır. Arkadaşlar çok. Kaç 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 kaç. Oğlum oyun kasıyor. Abi oyun kasıyor lan. Hayır Creeper takip ediyor bu. Yok. Bunlar ne lan? Şarkılar niye koydular? Oğlum altmış dörtlük altmış dörtlük elmas var lan. Niyeyse. Aa, ağladı bakın arkadaşlar. O burada bir sürü oduncu var değil mi? O altmış dört, on, altmış dört tane odun kırdan elmaslar geliyor. Sabah bir tane. Allah kahretsin böyle bir şey olamaz ya. Koş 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 koş. Arkadaşlar olamaz.
Acaba bir kere hayatta kalmada yapsam ne olur arkadaşlar? Allah'ım şimşekler. Ne yaptı lan? Arkadaşlar gördü müsünüz? Şimşekler yaptı bana. Gördü müsünüz? Demek ki hayatta kalmada da oluyor. Bu ne lan? Ejderha mı lan bu? Ya oğlum bizim şehrimizde neler oluyor ya? Allah kahretsin iskeletler. Koş. Bak creeper'lar bile var. Kaç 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 kaç. Abi hayatta kalmak bayağı zormuş ya. Keşke kırmızı yün ben de bulsam. Kırmızı yünü de ben de bulacağım. Ama nasıl? Arabayı park etmişim güzel. Böyle dön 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 dön. Bize takip etmiyor değil mi? Güzel. Canım evim, güzel evim. Çok özlemişim be. Ya yemek yok babacım ya. Hiç yemek yok mu ya? Doğru ya. Her şey yemek yok ya. Açım abi açım. Ne yapacağım şimdi? Burada hiçbir şeyim yok. Saat kaç? Oğlum on iki, bir, iki, üç, dört buçuğa geldi. Dört buçukta gelmişim arkadaşlar. Dört buçuğa. O zaman Minecraft'ta dört buçukta. Kesinlikle dört buçukta. Bir, bir daha dışarı çıktım arkadaşlar. Evleri de bir dakika. Burada bir de şey varmış. Bakkal. Ama parasız da giremez. E'si kasala. Kasabada kasa, evet evet. Kasabada arkadaşlar. Ben buraya çok alıştım arkadaşlar. Ben buraları her yeri biliyorum. Ez, cami bile var. Bir de hastane bile var. Neyse çok konuşana ben de bir elmaslarımı hemen alayım kasada. Köy hazinede. Bu da benim otur kaleri arkadaşlar. Burada sanayi bile var. Neyse. Bunlara konuşacağım. Ben de hemen gidip eski binaya gidip eski binamızda hemen alayım. Burada başka binası eski arkadaşlar. Buraya yık, yıkılmış bir eski binası. Hemen alayım. Burada bir sürü şey var. Evet. altmış dörtlük. on, otuz beş tane elmasım olursa güzel olur. Hemen arkadaşlar hemen koyalım. Oğlum hadi ya. Arkadaşlar bizim köylü o zaman umarım inşallah e, bizim köylümüz gelir inşallah. Hadi hadi hadi. Hadi.
Ha ha ha. Görüyorum da Mustafa'nın şehri varmış. Ha ha ha. Bakalım bu şehri ne var ne yok çalacağım. Acaba Mustafa nerede? Ha ha ha. Arkadaşlar yorumları yazmayın. Ha ha ha. Ha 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 ha. Evet arkadaşlar, bir sürü elli dört tane e, şeyimiz oldu arkadaşlar. Hemen e, elmaslarımız yere koyalım. Evet. Hadi bakalım. Köylü. Merhaba Mustafa. Merhaba. Sen ne yapıyorsun burada? Ay benim kafam gitti. Senin şehri varmış. Bana niye sormadın? Köylü. Artık ben sana köylü demek istemiyorum. Senin adın değil. Benim adım Mahmut. Mahmut. Mahmut abi niye geldi buraya? Ay Mustafa, ben buraya şehre görmeye geldim. Ben de burada yaşayabilir miyim? T- tabii ki sen de burada yaşayabilirsin. Sen galiba başkansın. E- evet. Sen nereden biliyorsun? Biliyorum seni. Ben seni tanıyorum. Tı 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 tı. Nasıl oluyor yani? Neyse. Bu konuyu şimdi konuşmayalım. Sen git şehirlere gez, tamam mı? Tamam Mustafa. Bye. Bay bay Mahmut. Mahmut abi. Görüşürüz. Neyse ben de hemen bakkala gideyim arkadaşlar. Ya bu nasıl oluyor ya? Mahmut abi nasıl gelebilir? Siz de hemen yorumlara yazın arkadaşlar. Nasıl gelebilir ya? Beni nasıl tanıyor arkadaşlar? Ben bunu çözmeliyim arkadaşlar. Hadi ise ben hemen bakkala gidip de biraz yemek almalıyım abi. Bakkalda, bakkalda yemek alayım bari. Açım açım. Hemen gideyim. Burada karpuz şeyler var. Karpuzu birazcık aldım. Beş tane aldım arkadaşlar. Şöyle dört tane yeter. Hemen doyarım. Sonra da hemen gidip kasaya. Şimdi arkadaşlar kasada kimse yok galiba. Burada kasa var galiba. Evet evet. Bakalım arkadaşlar. Açılmıyor. Nasıl ya?
Şöyle bir tane kırak. Hemen hemen geri koyacağım arkadaşlar. Hadi bakalım. Ha. Şimdi arkadaşlar hemen abi bize verdik ve hemen kapattık. Şimdi arkadaşlar ben hala inanamıyorum. Mahmut abi nasıl geliyor bilmiyorum. Şimdi bakacağız. Arkadaşlar hemen eve gidelim. Şimdi yemek yiyeceğim. İftar, iftar geliyor. Hadi bakalım. Göreceğiz. Allahu Ekber, Allahu Ekber. Allahu Ekber, Allahu Ekber. Eşhedü enne ilahe illallah. Eşhedü enne Muhammeden Resulullah. Ezan duyuyor musunuz arkadaşlar? Hemen karpuzu yiyebilirim. Akşam akşam karpuz yiyorum ama yine de Bismillahirrahmanirrahim diyeyim. Bismillah. Yam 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 yam. Oh yam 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 yam. Yam yam yam. Evet arkadaşlar duydu ben şimdi hemen saat kaç olduğunu bakalım. Yedi, yedi buçuk. Hemen yatalım. Abi nasıl yatılır lan? Şöyle yapalım. Hadi be. Arkadaşlar ben yatamıyorum. Niye lan? Ha. İyi geceler arkadaşlar. Oh çıktım arkadaşlar. Günaydın diyoruz arkadaşlar. Merhaba merhaba. Şimdi artık e, yemek yemeyeceğiz. Oruçluyuz abi. Bugün yarın son günümüz arkadaşlar. Hadi bakalım. Şimdi e, Mahmut abinin yanına gidelim. Mahmut abi nerede şu an ya? Her yeri geziyorum. Geziyordu falandı. Bir bakalım arkadaşlar. Nerede? Mahmut abi. Mahmut abi. Arkadaşlar galiba duymuyor ya. Mahmut abi. Acaba tarlada mı? Yok canım diye tarlaya gelsin ki. Mahmut abi. Allah Allah. Mahmut abi. Kimseler yok abi. Ben kafayı yiyeceğim ya. Mahmut abi. Neredesin Mahmut abi?
Mahmut abi. Lan bir şeyler yapmasın mı? Koş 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 koş. Umarım inşallah kasalara bir şey yapmamışlar. Lan ben nereye gidiyorum? Kapı açık. Yok yok arkadaşlar, yok yok. Çalınmamış. Oh be. Bir an korktum arkadaşlar. Mahmut abi tanıyorum ya, tabii çalmaz. Böyle şeyler yapmaz tabii. Yapmaz da. Ama Mahmut abi nerede olduğunu bilmiyorum arkadaşlar. Hani, aa Mahmut abi ne yapıyorsun? Ah, önümü kapattın. Mustafa ne yapıyorsun? E, sen, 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 sen ne yapıyorsun? Sen nerede uyandın? Sen nerede uyudun yani? Bir şekilde uyudum Mustafa. Mustafa. Hmm. Ta, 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 tamam. Köyü yani köy diyorum. Şehri beğendin mi? Evet Mustafa. Bu köyden daha iyi. Bu şehir daha iyi. on beş yıldız veriyorum. Çok çok teşekkür ederim. Ee, neyse. Verdiğinde göre ben gideyim. Tamam Mustafa. Bay bay. Bay bay. Sanki bir gariplik var ya. Neyse arkadaşlar, ben de gideyim ya. Ne olursa olsun ya. Allah'ım ya Rabbim ya Resul. Ha ha ha. Artık parayı, hazineleri çalacağım. Siz de arkadaşlar yorumlarınızı yazmayın. Ve sağdan soldan yeni video çıkacak. Ha ha ha. Sağdan soldan yeni videolar çıkıyor. Ve ben de hazinelerimi çalacağım. Ha ha ha. Abone olmayı unutmayın. Ha ha ha. Minecraft ve sonu gelmişti. Mahmut abi bizim hazineleri çalıyordu. Ve yarın neler olacak? Geleceğimiz mübarek olsun. Bayramımız mübarek olsun. Köyümüz neler olacak? Herkese üçüncü bölümüne göreceğiz. Bakalım Mustafa neler olacak? Üçüncü bölümde göreceğiz. Abone olmayı unutmayın. Sağdan solda yeni video çıkıyor.